Pardon, bir kahve alabilir miyim? Kayıtta mıyız?
Evet. 2, 1, oyun.
Evet, yani senaryo ilk bana geldiğinde biraz temkinliydim. Ama sonra düşündüm ve projeyi kabul ettim.
İbrahim Yılmaz'la daha önce bir filmde daha çalışmıştık beraber. Film sanırsam Kars'taydı. İsmini tam hatırlayamıyorum.
Bu benim ilk dizim. İyi bir görüntü yöntemiyle çalışıyoruz. Kendisi eskiden güzel projelerde yer almış.
Hayatım boyunca unutamayacağım bir süreç olmuştu benim için. İlk defa böyle bir rol canlandırıyorum. Benim için çok güzel.
Oyunculuk kolay bir meslek değil. Benim için farklı bir deneyim kazandı. 15 yıldır bu işi yapıyorum.
Her şey çok iyi düşünülmüş. Yapımcımıza teşekkür ederim.
Her bölüm ayrı bir kafayla yazılmış. İzleyiciler kendilerinden çok şey çıkartacaklar. Biz çekerken çok eğlendik.
Birçok film ve dizide oynadım. Gördüğüm en iyi set ortamı.
Set çok yorucu geçiyor. Bazen sabahlara kadar geçiyor ama set çok keyifli.
Her bölüm ayrı eğlenceli ama ben en çok öğretmenler toplantısına güldüm.
Tiyatro kökenli bir oyuncuyum. İlk deneyimim.
Şimdi bu dizide bayağı maddi manevi olarak çok fazla emek var.
Çok güzel gidiyor. Pardon, kayıtta mıyız?
Evet.
Ben seni sonra ararım.
Şimdi benim için enteresan bir deneyimdi. Mekanlar falan çok havalıydı ve çok güzeldi. Oyuncu olmak ayrı bir şey, böyle oynamak ayrı bir şey. Rolüme saatlerce ve günlerce çalıştım. Yani böyle tam tamına bir ayımı aldı bu benim. Bayağı bir dizi çekimi çok güzeldi.
Kostüm tasarımımız falan çok iyilerdi. Hatta Bursa'dan kostümler getirttiler. Yetmedi, Hindistan'dan getirttiler. Çok güzel kostümler oldu.
Benim sahnem daha yeni çekildi. Boğazım çok kurudu. Bir su alabilir miyim? Pardon. Sette herkes çok iyi davranıyordu. Çok iyi çekiliyordu. Tabii ezberlememiz bayağı uzun sürüyordu ama yine de çok güzeldi.
Her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki yönetmenimiz güneşe sinirlenene kadar. Adam güneş gidiyor diye bağırıyordu. Çok garip bir ortamdı. Sette her şey çok tuhaf gidiyordu. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Yine de herkese selam söylüyorum.
Doğal Olarak dizisinde 1. ve 6. bölümünde konuk olarak yer aldım. Set ortamı bayağı keyifliydi, çok eğlendik. Şoför rolüne hayat vermek benim için çok değerliydi. Aynı ekiple bir daha çalışmayı isterim.
Görüntü yönetmenimiz Fevzi Yaylar, oyuncu koçlarımız Ömer Gül ve Aslan Çoban.
Bize çok yardımcı oldular. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Ne diyebilirim ki doğal olarak?
Tüm ekibe teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Başta yapımcımız olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Başta yönetmenime teşekkür ediyorum ve sonrasında da tüm oyuncu arkadaşlarıma bayağı teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Hepinize buradan öpüyorum. Görüşürüz.
Buradan fan kulübüme özellikle selam söylüyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler.
Bize yardımcı olan yönetmenlerimiz için çok teşekkürler.
Herkese, bütün ekibe selamlar.
Doğal olarak.
Doğal olarak.
Doğal olarak.
Doğal olarak. Doğal olarak.
Yolumuz açık olsun doğal olarak.
Doğal olarak.
Doğal olarak.
Doğal olarak.